Merhaba, ben uzman fizyoterapist Zafer Aksungur. PineApproach eğitim programı konseptinin kurucusuyum. PineApproach, omurga ve ekstremite problemlerine bilimsel temelli, klinik karar vermeyi merkeze alan bir bakış açısı kazandırmak için oluşturulmuş bir eğitim programıdır. iki bin yirmi altı yılında programımız altı online teori, yedi hands-on pratik modül ve bir klinik entegrasyon odaklı final ile on dört modüllük hibrit bir yapıya kavuştu. Bu eğitimde yalnızca ne yapılacağını değil, neden, ne zaman ve hangi hastada yapılacağını öğretiyoruz. Online modüllerle sağlam bir teorik altyapı oluşturuyoruz. Hands-on yani pratik modüllerde ise gerçek klinik senaryolar üzerinden uygulama yapıyoruz. PineApproach, mezun fizyoterapistlere özel, klinik pratiğe doğrudan yansıyan, güvenli ve modern manuel terapi yaklaşımı sunar. PineApproach iki bin yirmi altıda herkes İstanbul'a gelemeyebilir. Bunu da düşündük ve bu yüzden yedi farklı bölgede PineApproach hocaları ile birlikte interaktif olarak eğitimi alabileceksiniz. Sistem nasıl işleyecek? Ben İstanbul'da olacağım. Yüz yüze buradaki kursiyerlerle beraber ve Your Medya kalitesiyle üç dört kamerayla canlı yayınımız aynı anda yedi farklı bölgede yayında olacak ve burada sizler de eğitimi canlı olarak dinleyeceksiniz ve sonrasında uygulama kısımlarında PineApproach hocalarıyla birlikte uygulamaları yapabileceksiniz. Soru sormak isterseniz bize bağlanıp soru sorabileceksiniz. Birçok kişi seyahat etmeden, İstanbul'a gelmeden bulundukları şehirlerde eğitimlerini alabilecekler. Başlıca bölgelerimiz şu an belirlenen Ankara, İzmir, İstanbul, Adana, Diyarbakır ve Antalya gibi bölgeler. Karadeniz'de de yine Giresun ve Samsun'da eğitim imkanımız var. Bunların hepsi sizlerden gelen başvurulara göre belirlenecekler. Türkiye'nin birçok noktasında sayıya göre ve hoca sayımıza göre tabii ki eğitimleri açabileceğiz. Detaylı bilgi ve başvuru için bağlantıyı inceleyebilirsiniz.